Merhaba arkadaşlar, ben Resul Özkan.
Ben İhsan Yılmaz.
Bidheçgör kanalına
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip videonun altına yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü video yalan mı gerçek mi? Yani yalan mı gerçek mi dediğimiz şey, yani deneyler var. Hani internette gezinip duruyor. Bunlar yalan mı gerçek mi, onlara bakacağız. O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk deneyimize başlıyoruz. İki tane bonbon şeker, bir bardak sıcak su ve bir tabak.
Aynen.
Şimdi diyeceksiniz ne olacak?
Ne olacak?
Şimdi izleyin ve görün.
İzlesin ve görsünler bence. Bence izlesinler görsünler, tamam mı?
Evet, bu şekilde rengarenk dizdik, görüyorsunuz siz de. Şimdi sıcak suyu döküyoruz yavaştan.
Aynen öyle.
Biraz daha. Evet, renk vermeye başladı şu an.
Bakalım ne olacak.
Evet, izliyoruz şu an.
İlk deneyimiz yalan mı gerçek mi?
Başarıyla gerçekleşti.
Gerçekmiş. Like diyoruz arkadaşlar. Bu mükemmel.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi valla rengarenk oldu.
Gökkuşağı rengi çıktı.
Aynen öyle. O zaman ne yapıyoruz? Bir diğer deneyimize geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer deneyimize geçtik. Şunlar ıslak mendil. Bunları
Buradan net gözükmüyor. Buradan çekelim.
aynen.
Evet, ıslak mendillerin şimdiki hali ve sonraki halini göstereceğiz.
Şimdiki hali aynen. Şurada da aseton var. Asetonumuz. Asetonumuzu pamuğumuza döktük. Şimdi kol böreği kıymalı. Arkadaşlar böreği tamamladık. Yıllarca bizi kandırıyorlarmış. Islak mendilin altından farklı şeyler çıkıyormuş. Bu deneyimiz de gerçek. Yani aynen öyle.
Like. Like'lıyoruz.
Ne yapıyoruz o zaman? Bir diğer deneyimize geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu deneyimiz şöyle. Ben de internette görmüştüm. Şimdi
Ben de şu an İhsan'dan göreceğim.
kaşın arkasına böyle şey çiziyoruz.
Kalp.
Kalp çiziyoruz. Tamam mı?
Dolduracağım mı içini komple?
Yok, biraz kalın olsun diye şey.
Arkasına. Şu an göremiyorum.
Şimdi kaşın arkasına kalp çizdik, tamam mı?
Bir kalp çizildi.
Bunu yavaşça suyun içine bırakıyormuşuz. Oğlum.
Ne olacaktı?
Bu kaşıktan çıkacaktı.
Ama çıkmadı. Kaşıktan bir daha çıkmaz.
Evet. Arkadaşlar kandırıldık.
Evet.
Normalde bunu kaşıktan çıkacaktı böyle. Çıkacaktı. Ondan sonra da ya dur farklı bir yere deneyeyim ya. Şöyle böyle bir tane yapayım, tamam mı? Çıksana oğlum. Yok.
Yemedi.
Şimdi böyle çıkacaktı kanki. Kağıdın üstüne yapıştıracaktık. Dövme diye buraya yapıştıracaktık.
Arkadaşlar kandırıldık.
Kısmet değilmişiz.
Bu yalanmış. Vallahi ben kaç defa gördüm böyle yapıyorlardı. Yani kaşın arkasına çiziyorlar kalemle. Suyun içine böyle gösteriyorlar. Bunu suyun üstüne düşüyor. Ondan sonra kağıtla şöyle yapıştırıyorsun. Alıyorsun, burana yapıştırabiliyor musun? Kandırıldım.
Ama belki o farklı sudur. Suda yapıyorlardır.
Yok oğlum, yalan ya. Yalan yalan. Öyle şeylere inanmayın.
Biz inandık ama.
Siz inanmayın.
Bize geçtik.
Aynen.
Hatta geçelim.
Bakalım. Geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, balon var. Limon kabuğu var.
Bu deneyi nasıl yapacağımızı söyleyeyim ben. Resul üstüne oturacak. Ondan sonra balon kaybolacak. Tamam mı?
Yani şöyle bir şey, öyle değil. Bunu kucağıma koyacağım.
He.
Ve sonra <laughs>
Öyle niye ben öyle şeyler düşünüyorum?
oğlum bu bir yarışmaydı.
He doğru. Aklıma geldi sonradan.
Evet.
Şimdi arkadaşlar size söylüyorum. Sen o kamerayı tut kanki böyle uzaktan. Ben sıkacağım.
Şimdi internette gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz deneyler baba. Bak he.
Baba. Tamam baba.
Tamam kral.
<laughs>
Yani bunu ama kral da lafı yakışıyor. Kral.
Ya tamam baba, sen de şeysin ha.
Abi bu çocuk var ya kendini bozdu. İki video çektik. Aklı başından gitti.
Kral değil de neydi? Padişah. Tamam padişahım.
Ha, tamam kral. Bak şimdi sosyal medyada gördüğümüz şey. Bunu yakınlaştırıyorsun. Bundan gelen.
İstiyorsan biraz uzaklaştır da yüzüme gelmesin.
Vallahi ben de korkuyorum bak. Bunu sıkınca balon patlıyormuş. Ono.
Ağzından kaçtım.
Ya o değil de. Vallahi ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. %100. Vallahi.
Tebrik ederim seni.
Aklım gitti arkadaşlar. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
İkinci deney.
Video mu çekiyoruz abi?
<laughs> Evet abi. İkinci deneyimiz de gerçekten gerçekmiş.
Tamam. Gerçekten gerçekmiş. Harbi gerçekti bu ama 10 numara oldu.
Evet.
Vallahi güzelmiş. Ben bilmiyordum, ilk defa öğrenmiş oldum. Şimdi iki tane yumurta var elimizde.
Yani şöyle bir şey varmış söylenilene göre. Bak şöyle şu ortaya tuz döküyoruz, tamam mı? Tuz döküyoruz. Bunu böyle bırakıyoruz. Duruyor. Tamam mı?
Normalde duruyor mu?
He?
Normalde dur.
Normal böyle mi?
Hayır hayır. Normal masada durur mu?
Normal masada durmuyor.
Durmaz.
Evet.
Helal olsun. Vallahi helal olsun. Yani gerçekten hani
Bu. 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 Bu.
Bu artık bu.
Tabii değil mi?
Yani gerçekten demek ki oluyormuş böyle.
Evet oldu. Evet.
Üçü denesen zorlar mı?
Ya aslında yapılır.
Yapılır ama böyle nasıl söyleyeyim, sakin olman lazım değil mi?
Tabii çok dikkatli olman lazım.
Aha.
Ben böyle koyayım gayet. Respect. Bak şimdi ben bu şekilde deneyeceğim. Alttaki yumurta.
Respect.
Bu. Oradan da gösterir misin abi?
Gözüküyor abi.
Gözüküyor mu?
Tabii. Gözüküyor. Gerçekten tebrik ediyorum. Helal olsun kardeşim.
Elim şey.
Titremiyormuş.
Evet.
Aynen öyle. Hani şu var. İsteyince oluyormuş değil mi baba?
Tabii.
O yüzden istediğiniz için olacak.
Aynen öyle. Abi zemin her zaman önemli. Ben bunu anladım.
Aynen öyle. Aynen öyle. İnşaatta bile az zemini sağlam yaparsan o inşaat sağlam olur değil mi?
<laughs> Tabii. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geliyoruz. Son bir deneyimiz kaldı. Onu da deneyeceğiz. Onu denedikten sonra bitireceğiz.
Evet. Son deneyimiz nedir arkadaşlar? Balon. Şimdi balonun içine birazcık su koyduk. Şimdi bunu şişireceğiz.
Tamam, yeter. Yeter. Yeterli.
Yeterli mi?
Yeterli.
Gözüküyor mu?
Gözü, ben bir şey göremiyorum. Koy tam ortaya gelsin. Yeter, çok fazla şey yaptın.
Su gelmiyor.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yanmıyor.
Yanmıyor, patlamıyor, erimiyor, hiçbir şey olmuyor.
Aynen öyle. Su var mı içinde?
Var. Su olmazsa şey olurdu.
Aynen. Bir daha dene.
Suyu burada kaynatacağız bundan sonra.
<laughs> Yemezler.
Yeme.
Adamın aklını alırım kardeş. Oğlum baksana, balonun altı simsiyah oldu. Şöyle göstereyim.
Balon hiçbir şekilde patlamadı. Delik olmadı.
Aynen, balon hiçbir şekilde patlamadı. Yani o kadar su vurduk. <laughs> Ne oldu, tırstın mı? <laughs> Birazcık aklın gitti değil mi ama?
Vallahi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu deneyimizin sonuna da geldik. Eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse like tuşuna basabilirsiniz. Çok seviniriz. Ve sözü İhsan arkadaşıma bırakıyorum.
Evet, arkadaşım dediği gibi bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da farklı bir içerikler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ona göre biz de bunları değerlendirip sizin için güzel içerikler bulmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar biraz destekçi olun. Hani biz artık bundan sonra video çekmeye başladık. Daha iyi videolar gelecek.
Daha önceki zaman içinde çok sıkıntılar yaşadık. Şimdi kendimizi toparlamaya başladık. Bunlar hani bunu hani nasıl söyleyeyim, çok videolar hani iyi olmayacak ama yani gittikçe daha iyi olacak.
Ya öncelikle altyapı.
Aynen, çabalayacağız.
Şu an aynen çabalayacağız.
Daha iyisini yapacağız. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızın hakkında kısmına gelerek sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz, bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Ve şuradan abone olabilirsiniz.
Şuradan abone olabilirsiniz.